Evet, şu şekilde bakalım. Eksun hatta günlüğe çekelim daha net bir görülsün. Halka arz sonrası hızlı bir fiyatlama söz konusu. Son bir düzeltme, tekrardan yeni zirve tazelemiş. O günden beri biraz daha yatay negatif diyebileceğimiz bir seyir izliyor. Özellikle şu bölge destek olarak çalışıyor. 6.38, 6, evet 6.38 diyebiliriz. Destekten başlayan bir yükseliş söz konusu. Devamı gelip gelmeyecek mi yakından takip edeceğiz. Direncimize bakalım. Zaten bir direnç şu bölgeye geçmişiz. Hani şu bölge içerisinde, direnç bölgesi içerisinde ama ikinciye baktığımızda daha önce destek olarak da çalışan 7.85 direncimiz var. 7.85 açılırsa biraz daha pozitif olur. En azından şu bölgeye kadar, daha önce gördüğümüz şu bölgelere kadar 8.55, 8.56'lara kadar bir güçlenme söz konusu olabilir. Mevcut eğilim devam edip etmeyecek mi? Takip etmekte fayda var. Belki de yatırımcımızın elinde vardır. Daha önce hani 6.38, 6.40 bölgesinden almıştır. Eğer oradan aldıysa tutup beklemesinde fayda var. Ama yeni alacak olan yatırımcılar için kademeli olarak alımlar yapıp 7.85 direncinin aşılıp aşılmadığını takip etmelerinde fayda var.